Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Pratik Bilgiler 2 serisini çekeceğiz. İlk Pratik Bilgiler dersimizde bazı 3D Max'te nokta atışlar yaptığımız yerler, böyle can kurtarılan komutları göstermiştim. Bu ikinci dersimizde ise daha çok kısa yollar üzerinden gideceğiz. Şöyle ilk olarak şöyle vurayım. Kısa yolda şöyle notlarıma da bakayım. Not not gideyim. Tutma aracı demişiz. Şöyle göstereyim bunu da. Q. Q ne işe yarar? Gördüğünüz gibi buradaki tutma aracımız, yani kare şeklinde, yuvarlak şeklinde, her bastığımızda bir köşemizi belirliyoruz. Bu şekilde Q ile hani burada menüde gelip basılı tutmaktansa Q'ya basarak seri şekilde değiştirebiliriz. Bu da bizi hızlandırır. Böyle basit ama çok kullanışlı bir kısa yoldur. Çok yani proje yaparken, modellerken sizi hızlandırır. Ondan sonra ikinci hızlandırma hemen yine bu kutu üstünden yapayım. Mesela Editable Poly'desiniz. <clears throat> Ve buradaki Vertex, Edge, Vertex, Polygon ve Element. Bunlara geçmek için 1, 2, 3, 4, 5 numaralara basarsanız geçişler olur. Bir daha buradan mouse'u mesela örnek veriyorum. Bunu tuttuk. Şöyle değiştirelim hemen kısa yolumuzda. Bir de geldik. Bir daha bastığımızda da kapatırız. 2'ye geldik. Bir daha bastık, kapattık. 3'e geldik. 3'e bir daha bastık, kapattık. 4'e geldik. Bu şekilde geçişlerimizi yapabiliriz. Tuttuk vertex'imizi. Hemen 2'ye bastım. Geldim burayı tuttum. 3'e geldim. Aynı şekilde. Geldim 4'te tuttum. 5'te geldim tuttum. Şimdi 1'e geldim burada. 2'ye geldim burada. 3'e geldim burada. 4 burası ve 5'te bu. Bu şekilde numaralarla çok seri bir geçiş yapabiliriz. Bir daha hani klavyede daha hakimsek daha hızlandırır bizi bu kısa yollar. Üçüncüsü taşıma. Move, rotate. Şimdi örnek veriyorum. Biz burada nerede? Move, rotate ve scale var.
Bunları kullanıyoruz. Aktif, değil mi? Herkesin, Max'i kullanan herkesin kullandığı aktif şeyler. Ben V'ye bastığımda Move, W'ye bastığımda, daha doğrusu V demeyeyim, W'ye bastığımda Move'a geçer. E'ye bastığımda Rotate'e geçer. R'ye bastığımda ise Scane'e geçer. T'ye bastığımda da top görünüme <laughs> geçer. Tabii ki onunla bir işimiz yok şu an. V, W, Move, E, Rotate, R ise Scale. Bunlar da çok can kurtarır ve çok hızlandırır sizi. Anında W, E, R geçersiniz. Dikkat ettiyseniz zaten kısa yollar hep bir yerde. 1, 2, 3, 4'tü. E, W, E, R. Yani hep aynı yerdeler ve Q. Yani bu aslında klavyemizin 4 tuşunu 1, 2, 3, 4, 5, Q, W, E, R. Bunları aktif sürekli kullanıyoruz ve bu aslında sol elimizin olduğu yer klavyede sürekli aktif ve bu da sizi çok hızlandırır. Sonra geçelim diğer birine. Görünüm. Örnek. <clears throat> Şimdi biz burada neredeyiz? Perspektif görünüm, standart ve data. Ama biz burada ne yaparız? F3 basarız. F3'e bastığımızda normal top görünümdeki gibi şöyle gösterelim. Hemen kutumuzun içini gösterir. F4. F4 ise objemizin şöyle yapalım. Şunu bir sıfırlayalım. Objemizin çizgilerini gösterir. Vertex çizgilerini gösterir. F4 yaptığımda kapandı. Böyle büyütelim şimdi ekranımızı. Gördüğünüz gibi F4'e basıyorum ve F3'e bastığımda kutunun içini gösteriyor. F4'e bastığımda sadece çizgileri gösteriyor. Bu da bayağı bir modelleme yaparken daha çok işe yarayan, hani örnek veriyorum, şu içeride bir yerde şöyle biraz da burada. Biz bunu model yaparken kırıldı mı? Hani bunu nasıl bulacağız? Şöyle göstereyim. Bu da şöyle.
Bu da şöyle. Böyle değişik bir modelimiz var. Örnek veriyorum. F3 ile tak tuttum, çektim. F3'e bastım, bitirdim. Bu şekilde F3 ve F4'ü kullanabiliriz. Bakın yine aynı yer. Yine F3, F4. Ondan sonra biraz da şurada render menüsüne geçelim. Bunlar da F9 ve F10. F9 render setup'u açar direkt kısa yol olarak. Ve artı F8'de F9 bastık. F9'a bastık. Render'ımızı almaya başladı. F10'a bastık. Render setup'umuz açıldı. F9 render anında F9'a bastım. Render'ım başladı direkt. Gördüğünüz gibi. İptal ettim. F10'a bastım. Hemen render ayarlarıma geldim ve render ayarlarımı yaptım. Bir de bunlardan ayrı F12'miz var. F12. F12 ne işe yarar? F12 normalde siz gelip, örnek veriyorum, buraya sağ tıkladığınızda ya da buna mouse'da sağ tık yaptığınızda açılan. Ama biz bunu F12 ile bat yapıyoruz. En son scane'deyiz. Scane'ime. Mesela Move'a gelsin. F12 yaptık. Tuttuk modelimizi. Ana koordinatlarını görebiliyoruz. Artı burada da, bu altta da görebiliyoruz bunları. Örnek veriyorum, böyle gördüğünüz gibi. Şöyle taşıdım. Ve burada da. Şu offset board ise burayı sıfır kabul ediyor. Yani şuradaki gördüğünüz gibi bak, transform type. Buna bastığımda artık burayı sıfır kabul ediyor. Buradan 10 yukarıya. Yani 10x yönüne, 10y yönüne, 10z yönüne. Burada gördüğünüz gibi hareketler görünüyor. Hemen 38 oldu. 34 mesela 134, 144 oldu. Bu şekilde F12'de burada direkt buradakinin ve ya da buradaki sağ tık yaparak açtığımız menüyü kısa yolda açabilen bir komut. Kısa yol. Arkadaşlar. Bu dersimizi de bu serimizi de burada sonlandıralım. Pratik bilgiler serisi devam edecek. Abone olup beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki derste görüşmek üzere.